Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Mete Kayagil'e kötü yorumlar cevaplayacağız. Başlayalım. Mete Kayagil'in depremzedelere yaptığı yardımın ka- karizma. Bu iyiymiş. Mete zor girdi ya. Mete zor giymiş. Siz ne hakla Mete Zortgil'i yapıyorsunuz? Onun soyadını nasıl değiştirip Zort koyuyorsunuz? Beğenme. Mete Zortgil'i sevmeyenler hala burada mı? Hala Zortgil'i diyorlar ya. Size Zortgil desek hoşunuza gider mi? Yani Mete'yi sevmeyenler. Ben Mete'yi seviyorum şahsen. Destekleyin falan filan. Kimse kimseye hakaret edemez ama kimse kimsenin emeğini küçümseyemez. Aynen. Mete Zortgil'i sevmeyenler. Zortgil sizsiniz. Siz kimsiniz benim Mete abime Zortgil diyorsunuz. Saygı cennet kapısıdır. Aynen. Helal lan sana abi. Yağız Şaşkın kim kendi saygısız olmasına rağmen Mete Kayagil'e saygısız falan diyor. Yani ona da bir şey diyemeyeceğim. Burada Mete'ye laf sokulmamış ama neyse. İkisini, ikisini de sevenler. Evet. İkisini de seviyorum. Ama en çok Kay- Mete Kayagil'i seviyorum. Mete erkek olmasına rağmen kız gibi davranan bir kanala asla abone olmayız. Size ne ya? Size ne? Sizin için çekiyor bu emekleri. Kız taklitini de sizin için yapıyor. Ya kız yapmıyor ama böyle şeyler. Ona niye laf etmiyorsunuz? Ya kız
Kız yapmıyor sanki böyle şeyler.
Ya kız da yapıyor. Anne taklidi kız değil mi? Kız. O da kız taklidi yapıyor size ne? Ben olurum şahsen aboneyim de. Abi sen kralsın değilsin. Aga Mete'nin gerçek yüzü. Mete'nin gerçek yüzü dürüst olması. Çok güzel videolar çıkıyor, kıskanıyorsunuz valla. Mete zor girdi. Hadi hadi. Zor ki sizsiniz. Gerçek bir YouTuber asla rakiplerini küçümseyecek şeyler demez. Zor gibi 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 bugün de Yağız'ın adam olmayacağını öğrendik. Bu da çok güzel bir şey değil. Mete Zortgil'i. Sevmeyenler desem şu abi gibi tanıcık falan filan. Sizin derdiniz ne Mete Kayagil'den? Kıskanıyor musunuz? Siz de çalışın, sizin de olsun. Mete Kaya, Kayagil'i seven kişiler buraya. Ah, ben seviyorum Mete Kayagil'i. En sevdiğim YouTuber'lardan biri. Efsaneler unutulmaz hocam yazmış. Herhalde bu Mete Kayagil'i seviyor. Tabi herkese bin basar. Aynen öyle. Mete abi herkese bin basar. Mete abi başka büyük yok.
Kral ol kral. Mete Zortgil. Zort sensin. Geldim Mete'me. Bir şey demeyin. Mete Zortgil'i kapatılsın diyor bu. Asıl senin kanalın kapatılsın. Ya Mete Zortgil'in izlenme yaş ortalaması sekiz dokuz yaş arası ya. Sana ne? Sana ne? Yo ben on. Ben büyüğüm, şahsen izliyorum. Bence Mete Kayagil sonuna kadar haklı. Böyle konuşuyorsunuz ama bir de gidip siz yapın sizi dizi serisi bakalım. O zaman kim zort oluyor görürüz. Oo, bu çok iyi sokmuş. Aynen, siz gidip yapın böyle film görelim. Bu adamın bir şey yaptığı yok. Mete kaç kere uğraşıyor. Mete abinin daha çok takipçisi ve like abonesi var. Kıskanma hiç. Oh, kıskanmayın Mete abimi. Mete abi diyenler.
Yağız sadece nah şarkısından başka hiçbir şey bilmiyor.
Çok zayıf. Mete Kayagil sevenler. Ben seviyorum Mete abimi.
Yağız abi de iyi ama yine de Mete abime laf dedi, dedirtmem.
Bakalım Mete Kayagil diyenler Mete seviliyor. Tabii ki Mete Kayagil. Mete'nin yaptığı da ayıp ama adam gerçekten çok emek veriyor. Aynen. Ayıp değil de ne yapıyor da ayıp. Ama çok emek veriyor. Mete Kayagil shortsları çalıyor diyenler. Çalıyor. Evet, Mete Kayagil'in... Kim çalıyor lan? Kimse kimseyi çalmıyor. Hayır, bunu yanlış söyledim. Kimse kimseyi çalmıyor. Nereden çıkardınız siz bunu? Neyse, Mete zor, zor diye adam gibi adam değildir. Adam gibi adam Yağız Taşkın. Arkadaşlar insanları yargılayacaksınız, o zaman izlemeyin. Aynen, izliyorsunuz yargılamayın. Kıskanıyorsunuz işte, belli etmeyin. Mete Zortgil depreme yardım etmedi. Deli mi ne? İnsanları kurtardı, ağlamayın. Ne diyor bu? Kendisi de bilmiyor ne dediğini. Hem karşı hem de bu arada Kral Mete Kayagil. Aynen. Bu videoyu gördükten sonra Mete Kayagil'i bıraktınız diyenler. Yo, ben gördüm ve bırakmadım. Asla da bırakmayı düşünmüyorum. Asla bırakmayacağım. Mete abiyi sevenler ben seviyorum. Mert ile tuşu. Ne alaka? Mete Zortgil kapatılsın. Destek atın diyor. Asla destek atacağımı sanmıyorum. Mete Zortgil'e şarkısı kötü diyenler. Şarkısı yazmış bir de çok kötü diyenler. Konuşamıyorsan konuşma.
Kıskanıyor ya. Bütün dünya kıskanıyor. Mükemmelim. Kudur Mete Kayagil. Mete Kayagil. Güzel. Kesinlikle. Mete Kayagil kimse zor falan yapamaz. Aynen. Bu laf falan filan falan oldu. Yaşasın Mete Kayagil. Abim yine saplıyor. Mete ağlama. Sen ağlama. Mete abim ağlamaz. Ağlatır. Bildir ki gözümü çok güzel gözüktü. Mete kraldır, gerisi yalan. Oh çok güzel. Akıl değil başladır. En iyi Mete Kayagil. Mete zorlandı ada. Adamın nikah ebuna atın hak etti diyenler. Aynen. Zorlandı derken bilmiyor ya Çin. Ne konuştum. Ya biz nasıl bir milletiz? Neden kendi Türklerimizle tartışıyoruz? Bu nasıl bir millet milletiz? Bana açıklayın arkadaşlar bizim bu lafları. Neden düşman ülkelere söylemiyoruz? Bunu sabitçe lütfen. Aynen. Niye taktınız Mete'ye? Bir taktınız Mete'ye. Yakıza hiçbir şey demiyorsunuz. Diğer YouTuber'lara bir şey demiyorsunuz ama Mete'ye taktınız. Demek ki o çok güzel YouTuber da onu kıskanıyorsunuz. Muza basma ayağın kayar. Bu adama sus deme hayatın kayar. Oy. Ne güzel söylemiş. Mete zor kelime. Zor sensin. Kolay gelsin. Anan baban önce terbiye versin sana. Efsaneler unutulmaz hocam. En sevdiğim YouTuber'ler S S G, Midi Mete Kayagil, Kaiser. İnsanlara karşı saygılı olun. Bu kanalı bildirdim. Bir daha görürsem tekrar bildireceğim. Tekrar demek herhalde. O zaman git Cenze'yi çek bakalım. Zor insan Mete Kayagil diyenler. Mete Zorgil kapatılsın, destekleyin aga. Hiç desteklemiyorum. Senin kanalın kapatılsın. Mete'ye öyle de diyemezsin. Evet diyemezsin. Sen önce kendi kanalına bak. En iyisi Mete Kayagil. En iyisi Mete Kayagil. Başkası sevdiğim yok. Mete Kayagil al. Arkadaşlar Mete Kayagil kraldır. Yağız dört taşkın. Mete Kayagil kraldır aynen ama Yağız'a bir laf etmeyeceğim. Niye ona da zor diyorsunuz anlamıyorum. Niye insanların yani şeyle oynuyorsunuz? Niye değiştiriyorsunuz isimleri? Ya güzel yorum yapın ya da yapmayın hiç. Daha kendisi yapamıyor. Mete Kayagil'e laf ediyor. Yoyusu yapsın. Bazıları yanlış yazıyor.
Mete Kayagil dünyanın en iyi YouTuber'ı. Kimse bunu değiştiremez. Asla değişmeyecek bu. Beğenmiyorsunuz, bakmayın. Niye bakıyorsunuz? Bakıp da sonra kötü yorumlar yapmayın abime. Bakıyorsunuz, izliyorsunuz, iyi yorum yapın. Niye kötü yorum yapıyorsunuz? Anlamıyorum yani. Şimdilik görüşürüz.